Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün hepinizin de hatırladığı üzere katil Jason ve Michael diye bir adamın kapışmasını izleyeceğiz. Michael'ı tam hatırlamıyorum ama katil Jason'ı hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Şu anda drone görüntüsüyle Jason'ın kaldığı yere sanırım o tarafa doğru gidiyorlar.
Automatic. I think we're good.
Bakalım neler olacak.
We're Yeah, I don't think the car is like that tall, to be honest.
Çok merak ediyorum. Eski günlere döndük gibi oldu ya, böyle bir garipsedim böyle.
You never know. So we need to make sure I don't hit any wires.
Bir özlem içerdi bu video.
I don't see any, actually. I think we're good.
Yeah.
Şu an ormanlık bir alan.
All right.
Aynı Slenderman ormanı gibi bir yer.
Let's head to the shed.
Bir ara Wednesday adamı da burada görmüştük.
Place big? Like, is this place big?
No, it's not. It's like really small. But I think it's like a weapons
Okay.
Şimdi etrafta bir şey görüyor musunuz arkadaşlar?
cabinet.
Gördüğünüz dakikaları falan yorumlara yazın.
Jason Voorhees or whoever's in there.
I'm excited.
But I'm like certain that's not the actual case.
Bunlar çok önemli bu arada.
So let's just make a way. Pretty sure the car is about to pass underneath us.
Tamam, şu an normal kasaba gibi bir yer sanırım. Çok az hane var.
It's coming. It's coming.
Where is it? I can't even see.
It's right there.
Araba geliyor.
Look at it. It's coming.
Slowly.
Oğlum bu arada gün batımını güzel çekiyordun.
Oh, there we are.
Şu an böyle bembeyaz duruyor ama netliği ayarlasa çok güzel duracak gökyüzü.
Yeah, it's us right there. All right, I better turn in. Find the shed. I'm pretty sure it's that close.
Şu an gülüyorlar falan filan ama böyle bir şey olmayacağını falan sanıyorlar.
Okay, so we're right there.
Ama katil Jason gerçekten tehlikeli bir karakter.
We're right there, and the shed is like literally
Yani onu da
Okay, that is
right there.
bilmeleri gerekiyor.
really close.
Aha, burada küçük bir kulübe var.
Okay, see if I can find anything.
Let's be careful.
Acaba bu kulübede kim var?
There's trees everywhere.
Bir merak konusu.
I don't want to crash.
That is kind of small.
All right, so that's the shed. I don't see anything inside.
Küçücük bir kulübe.
Fortunately, I was really hoping we'd find something right away.
Ağız şeyi açık.
Well, how about we like actually go to it?
Kapısı açık.
Let's see.
Beyler biri var mı?
Drone's flying on its own again. Better not be crashing it.
Jason burada mısın?
Okay, so let's take a look. I don't see anything around
Jason sen beni görme ya. Senle de zamanında çok uğraşmıştık.
Mm-hmm.
from what it seems.
Sen beni görme.
It seems very like isolated.
It looks abandoned. It looks abandoned, I would say, but it's a perfect place.
Ne konuştuklarını tam anlamıyorum.
You know, something that's abandoned like this is perfect for storing your
Arada anladığım şeyler oluyor ama
Yep.
weapons, especially when you turn out to be a mass murderer like Jason Voorhees or
genel olarak çok fazla anlamıyorum. O kadar fazla İngilizcem yok maalesef.
Yep.
whoever else is in this place.
It could be haunted too.
Wait, there's a way in there.
Burada sanırım birisi var arkadaşlar.
The door's open.
O yüzden burada daha fazla duruyorlar şu an.
We should just try and get in. Yeah. Should we try to get in? I don't know if that's a good idea.
Last time you did that, remember the freaking clown?
Drone'u sok bakayım içi. Aa, gördüm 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 gördüm.
That would be really bad.
Bunlar görmedi.
Okay, let's get in. Let's get a little bit.
Gördünüz mü lan?
Oh boy.
Ben gördüm, vallahi gördüm.
Let's see. I don't see
Aha, Jason işte.
Get in, bro.
anything, bro.
Bakıyor bak. Gördünüz değil mi?
I'm gonna go to the right a little bit,
<laughs> Bak şu kenarda.
Uh-huh.
Bak.
and we're gonna peek inside.
Bak aha burada.
You guys see? Oh! Wait a minute!
What?
You see that? There's literally a face in there. I swear to God.
Oğlum daha yeni mi görüyorsunuz? Ben anlayamadım.
Okay, I don't see a mask.
Ben görmüştüm bunu.
But there's something in there. No, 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 it's moving. It's literally moving.
Elindekini gördünüz mü? Yine elinde her zamanki gibi şeyi var.
Oh, shoot, that's so creepy, bro. Okay, back up, back up, back up.
Neydi?
Dude, what is that a person?
Balta mı
Do you think that's a
Bro, it
deniyordu buna? Balta.
person or just like a...
looks like Jason Voorhees, but I can't really tell.
Balta.
Do you see that? Like the face?
Balta herhalde.
It kind of looks like a mask. Guys, comment down below what you guys think that is right there, but it's definitely a person.
Kardeşim sen çok fazla konuşuyorsun.
Okay, yeah, that's...
He's working.
Senin başına bir iş gelecek gibi.
Bro, he's working or Something. So let me get out.
Şey gibi durmuyor mu şu an? Hani GTA'da bir karakteri bekletirsiniz de böyle
God, bro.
Let
böyle böyle yapar ya.
So we just like wait around?
Aynı onun gibi duruyor şu an Jason.
me just get out of this safety. I don't want to get close to him. I want to make sure.
Yeah, if he like grabs a drone or something.
Yeah, let's just stay far.
Şu an merak etmiyor değilim.
But we know he's there, so we know he's literally in there right now.
Çok merak ediyorum. Ne olacak acaba?
That's so close though. Like, this is dangerous, man.
Okay. We should check. Maybe we should. There's a window. Oh, wait.
What?
He just shut the door. He just shut it. He literally just shut the door.
Kapı kapandı.
Look.
Okay.
Crap. Do you think he heard us?
No, there's. Do you think you heard the drone?
Well, maybe he heard the drone. That's why he shut the door. Why wouldn't he? Why would he just shut it randomly? Why would he have it open?
Why did it take him that long to shut the door?
Okay.
You know what I mean?
What the fuck? Wait, what?
Wait, wait, wait.
Dude, that's Michael
Bu
Michael Myers!
Myers. Michael Myers is right here.
şey mi? Michael Myers mı? Aynen.
What's going on?
There's no way this is a coincidence.
Michael Myers şeye mi?
Why is...
What is happening?
Katil Jason'ı öldürmeye mi geliyor?
Myers in there.
Ben şu an onu anlayamadım. Dur.
Back up, back up. Bro, I'm so confused. What is...
Kapıyı açma açma kral. Ama aç ya, ikinizde de kafana vurursa sıkıntı ama. Vurmasın, vurmasın.
They're fighting each other! Shoot, I need to get Oh my god, they're literally fighting.
Her ne olursa olsun katil Jason'ın yanındayız biz.
Look at that. Oh! Oh my god, I can't believe this is happening right now.
Hayır lan, baltayla da vurma adama.
I need to get away. I need to get a better angle.
Michael Myers alakalı hiçbir video çekmemiştim bu zamana kadar.
Oh, shoot!
Jason ne oluyor oğlum?
He stabs him, I think. He's got a wrench.
Jason sen daha güçlüsün oğlum, hadi.
He's just dodging it.
Aha boynundan tuttu.
But it's hard to tell. I need to
Boynundan tut. Yani 70 kilo adamdan da dayak yemem arkadaşlar.
They're really going at it.
<laughs> Katil
They do not like each other at all.
Oh my god!
Jason şu an öyle diyor değil mi?
I can't believe this is actually happening right now, guys. Wait, he's dragging him. He's pulling him in.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
He's bringing him in the shed.
Aa, Jason boynundan tuttu, içeriye alıyor bak.
Oh my god!
Dude, they're really fighting, man.
Dude, he's bringing him in the shed!
Sanırım içeride işini bitirecek diye düşünüyorum.
Just keep staying still.
Can we try to go in, maybe?
Yeah, I'll try to go in with him. Oh, he just dropped his weapon. No, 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 no!
Vallahi girdiler. Kapıyı da kapatırsa tam olur. Geçmiş olsun.
No, I don't see anything.
Jason'a bir tane şey geldi.
This is
Av girdi içeriye.
What do we do?
Bakalım şimdi ne olacak?
trying closer. This is not good.
Arkadan biri mi geçti, ben mi yanlış gördüm lan?
Okay, let me... Oh, the door's open.
Halüsinasyon görmeye başladım. Kapı tekrar açıldı.
Wait. What the hell? Let me get up higher. Let me get up higher. Oh, wait.
Aa, çıkan Jason değil mi?
He just left.
Aynen.
He literally just left.
Oh my god.
Michael nerede?
The hell? What happened to Michael Myers, bro? Should we go check?
Şu an merak ettim, dur.
I'm scared. I'm scared to check.
I am literally scared too. Okay,
Michael neredesin lan?
He just like walked out.
I'm trying to move the drone now. It's lagging. It's lagging. It's lagging. Let me get out.
Michael öldün mü lan?
You see him?
No, I don't see him anywhere.
Jason nereye gidiyor?
Where the hell did he go?
Bir şey diyeceğim.
I see.
Jason sizin arabanıza geliyor olabilir mi?
He's right there. No, it's not him. No, where the hell did he go?
Bunları da bir düşünün yani bence.
Over there.
Bro, he's hiding.
You see him?
Ne yapıyor bu ya? Bir şey yaptı sanırım içeride, ondan sonra bunalıma girdi adam.
Shoot. Bro, should we go in person?
I don't know if that's...
I think we should go check it out in person. I'll keep the drone going.
Go see in... Okay.
Yeah, I'll keep it. Let me get higher so that they can't see it.
They can't see the drone.
And let's go in person. I want to see this for myself.
Michael, alo.
We need to go in there. I can't going in there, bro.
Kardeş iyi misin?
We gotta go.
Okay, let's...
Aha gidiyorlar. Şeye mi? Oğlum siz niye gidiyorsunuz ki? Adamların elinde bak balta falan var.
Actually insane. Okay, let's go quick.
Bence gitmeyin de neyse siz bilirsiniz yine.
We need to sneak Round Jason. Like, we can't let him
Yeah, he was like towards the right.
Elinde drone'u hala duruyor.
to the right, right?
So let's try to make as little noise as possible.
Şu drone'u izlemeye devam etsene. Drone'un başına bir şey gelmesin. Onu merak ediyorum şu an.
Yeah, tippy toes.
Toes and we go into that. Dude, that's insane.
Dude, what if he killed him, bro?
Maybe it's not a good idea that we go.
Ne oldu?
That's a little scary.
Bir şeyi tedirgin ettilerdi. Ney?
I'm not gonna lie.
Tedirgin oluyorsanız gitmeyin zaten.
Maybe we should go.
Ben size diyeyim. Aha. Evin oraya geldiler. Jason burada bir yerdeydi.
The drone's still there? The drone's still there.
Yeah, guys, there's the drone.
Drone orada uçuyor. Tamam.
He was like right near that tree over there.
Jason orada mı?
The hell?
Nerede oğlum bu adam?
Do you see him? Zoom in, zoom in.
Gözükmüyor.
He was wearing a green, like, suit.
Şu içeriye bakın bir, Michael'a ne oldu çok merak ediyorum.
Is that camouflage, maybe?
Michael'a ne olduğunu çok merak ediyorum.
Did he leave? I don't know.
Jason kaybolmuş ortadan.
Let's just check in the shed.
He's not there.
Okay.
I don't see anything.
Oh my god. What is this?
Ne oldu?
What?
Bir şey gördün değil mi? Ne gördün?
Oh!
Michael ölmüş.
He's like knocked.
Michael ölmüş. Elindeki neyi aldılar? Sopayı mı aldılar?
Oh, look at his weapon.
Wait, if he knocked him out, then where the hell's Jason?
Oğlum bu ne lan? Su anahtarı değil mi o?
That's what I'm saying.
Aynen.
He's like...
Ne işi var onun sizde?
He was right there, wasn't he? He was right in there.
Wait, yeah, he was right on the... Somewhere in the cat.
Wait, wait, look, look.
What?
He's right there.
Ne oldu?
He's walking around.
Arabaya gidiyor.
He must have gone through the porch or something.
Arabaya gidiyor.
He must have snuck around us.
Geçmiş olsun beyler.
Here. Where's he going?
Jason sizi öldürecek.
Let me get closer. I'm scared, bro.
Evet, Jason drone'u gördü mü acaba bilmiyorum ama.
Okay, he's going down the thing. He's going down the way that he came.
Sanırım Jason onları kendisini drone'la izlediğini fark etmiyor.
Attack us?
Ben öyle tahmin ediyorum şu an.
Can you just keep following?
Wait, where's he going?
Çünkü izlendiğini fark etse
Wait, he's going...
Where's he going?
böyle davranmaz.
Yo, he's right next to There's no way he's going to the car, right?
Daha gizli hareket eder.
Bro, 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 bro.
Drone'un sesini duymuyor mu ya? Bir şey uçuyor der insan, bir havaya bakar.
Closer, let me get closer.
Arabaya gidiyor.
Dude, he's going right to the Jeep.
Dude, we need to go. We need to go back. Dude, let's go. Let's go.
No, it's okay. It's okay.
Let's What?
It's okay. I have the keys. He can't do anything.
Oh, shit. Oh, what the hell? Let's get closer. He just opened the door, though, bro.
Arabaya biniyor.
Yeah, like, you can't start the car.
Oh, you left it unlocked?
Bindi.
Yeah.
Uh-oh.
Arabayı anahtar yok,
Bro, I
I think he's trying to go in. I think he's trying to...
süremeyecek.
literally heard the door close from here.
<gasps> He's trying to go in.
See, that's what I'm telling you. There's no way he can start the car.
Okay, so we're good. Okay, let me get higher up so he can't see us. Being like literally right above him.
Ne olacak?
Bro, I'm freaking out. We need to get there though.
Let's go.
Okay.
Bence de siz de bir arabanın yanına artık gidin.
Wait, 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 dude.
What?
Şu Michael'ı da alın lan bari yanınıza. Adam öldü mü kaldı mı, ne yaptı?
Yeah, I guess he's dangerous. He's got a weapon.
Bayıldı mı?
You have the weapon.
Bence baygın ya, ölü değil.
Dude, but he's got a knife, and you see what he just did to Michael Myers? We know who Michael Myers is. He's crazy.
Guys, the
Wait.
Aha, araba orada.
Jeep is literally right there. What do you see?
He's like fiddling around, bro. He's opening up things.
Oh my god.
Jason, araba gitmiyor kardeşim işte. Ne uğraşıp duruyorsun? Anahtar lazım arabayı çalıştırmak için.
Oh, he's freaking out, bro.
Is he still in the driver's seat?
He's freaking out.
Look at this. He's freaking out. He's really trying to go.
Bak hala bakıyor ya.
Oh my god.
You ready, bro? I'm ready.
Yeah.
Let's do this.
Why don't we just like wait? He's just gonna realize he can't start the car and then just like leave.
I guess, but what if he doesn't?
Like, why are we gonna put ourselves in danger if like he's just like sitting there, right?
Şu an merak ettim ne olacak.
He's looking around for something to grab. But maybe, yeah.
Jason birader olmuyor. Olmuyor, deneme.
Dude, I don't know about this.
Aa, eline aldı kılıcını yine.
I can see it from here. It's hard to tell on the camera though.
Hala eliyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. O araba çalışmayacak anahtar olmadan.
Let's just go to the corner maybe?
Yeah, he's right there. I can see him.
Yani anahtarsız da çalıştırabilenler illaki vardır ama onun için de beyin lazım. Malzeme lazım. Çok şey lazım.
Hide, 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 hide.
O ses kimden geliyor lan?
Okay, you ready?
Where do we go?
We should just go.
Yeah.
We should...
Wait, wait. He's getting out.
Wait, he opened the door. Look, look, look.
Aha, arabadan iniyor.
How's he doing? Where's he going?
Aha.
Oh my god.
Bro, I don't like this. I don't like this at all.
He's going, he's leaving.
Mevzu şimdi başlayacak büyük ihtimalle.
That's good, that's good, that's good.
Wait, no, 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 he's not. He's not. He's looking at the tires.
Arabanın arkasına geçti. Çöktü.
What the heck?
Oh, he's
He, arabanın sahiplerinin gelmesini bekliyor. Tamam.
He's still at the Jeep.
Tamam.
yeah, bro, he's hiding behind the tire. I think he's trying to ambush us when we get in.
Tamam.
He might try to steal the car when we go up there.
Oh my god, no.
Beyler ne yapacaksınız bu arada?
What do we do? Do we just like...
Hey, you go on the left side and distract him, and I go on the right side and knock him out.
Elinizde bir su anahtarı vardı. Onunla bir şey yapın bence.
Okay, let's just take it slow.
I have the wrench. It should work, right?
Tekeri patlatma da.
I'm gonna go around the left,
Jason.
Go on the left.
and then once he sees me, just knock him out.
Here. Ready?
Okay, you ready? Yeah, I'm ready.
Ne olacak? Ha, birbirlerine eline su anahtarını aldı. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor. Vur. Elindekiyle kafasına vur. Elindekiyle kafana vur vur vur. Vur bir tane vur. Vur bir tane.
Move it!
Onunu satayım. Öyle de demedik.
Oh my god!
Yavaş.
Get in the Jeep, get in the Jeep!
Öldü adam ama. Oo.
Here, hold this, hold this.
Oğlum su anahtarıyla kafasına vurdu herifin. Adam öldü ama. <laughs> Gerçekten çok heyecan verici, aksiyon dolu bir videoydu benim için. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.